Başımızdan geçenleri eşim adına burada dile getirmek istedik. Başkaları da vardır. İnanmak istemeyebilirler, kendilerine kabul etmek istemeyebilir. Çevresindeki insanlarda gördükleri bazı durumlar vardır. Bunları genelde yakınları konduramayabilirler. Bu şekilde tedavilerin şart olduğu durumlar var. Hem maddi hem manevi olarak insanların bu dünyada sınavlarını tamamlayabilmeleri adına. Bizimkisi de biraz böyle bir durum. Eşimle o zamanlar arkadaşken tanıştığımızda dikkatimi çeken tuhaf durumlar söz konusuydu. Ani değişimler, farklı söylemler, üslup değişiklikleri, değişiklikleri, karakter değişiklikleri, bunlara başta anlam veremiyorduk. Hani günlük stresler, sıkıntılar vesaire, psikolojik bunaltılar. Konu konuyu açtı. Bunları dile getirmeye başladı. Başta psikolojik bir olay olduğunu söyledi. Bir iki psikolog bulduk vesaire. Çözüm oralarda değildi. Yani bizim rahatsızlığımız o taraflarda değildi. Bizimki bu sefer daha farklı bir araştırmalara girdik. Birçok tanıdık vasıtasıyla birçok kişiyle görüştük. Birçok hocayla görüştük. Hepsinin kesin ve katı kuralları vardı. Ee, ama durumu saptamıştık. Eşimin cinlerle ilgili bir problemi olduğunu saptadık. Ama burada da doğru bu işin ilmini bilen, bu işin hocalığını yapan doğru insanı bulmak da biraz bizde zaman aldı. Çünkü her hoca bazı şartlarıyla geliyordu. İşte şunu yapması lazım, bunu yapması lazım, bunları yaparsa geçer ama ele geçirilmiş bir bedende bunları yapmak kolay değildi. Velhasıl kelam Allah'a dua ettikçe Volkan hocamızla bir tanıdığımızın vasıtasıyla yine Volkan hocamızla tanıştık. Kendisi Allah razı olsun henüz ilk aşamadan durumu izah ettiğimizde herhangi bir şart koymadan bize yardımcı olmaya başladı. Yani o durum biraz farklı oluyor çünkü sizi anlayabilmesi, içinde bulunduğu durumu anlayabilmesi. Eşimde soydan gelen bir e, musallat vakası var. Soydan gelenler biraz sıkıntılı oluyor. Bunlar biraz büyük kabile oluyorlar. İşte eşime musallat olduğunda beş yaşlarındaymış. on iki yaşlarında tesir etmeye başlamış ve yıllar yılı bu tesirlerin sonucunda bilinçaltını, hayatın işleyişini, her alanını tamamen kontrole geçiriyorlar. Velhasıl kelam biz Volkan hocamızla bu durumu paylaştık. Kendisi zaten birçok şeyi daha biz söylemeden gördü. Bize durumu anlattı. Nasıl bu işin içinden çıkabileceğimizin yolunu çizdi. Henüz daha ilk okuma sırasında eşim zaten fenalaştı. Bayılmalar yaşandı. Uyku hali mi artık bilmiyoruz henüz o durumu. İlk okuma aşamasında ciddi bir yol kat ettik ama aslında yolun çok daha başındaymışız. Tabii bu da bir sınav, Allah'ın sınavı. Biz bunu sürecin içerisinde öğrendik. Biz Volkan hocamızla birlikte uzun uzun süreler, geceli, gündüz, Allah razı olsun. Gecenin ikisinde de arasak telefonu açtı, sabahın beşinde de arasak, ne zaman fenalaşsak E, hiçbir zaman işim var veya vaktim yok demedi. Kendisi Allah razı olsun ailemizden oldu artık. Eşimdeki durum e, ciddi boyuta gelmişti çünkü. Biz bu okumalara başlayınca saldırılar da çok arttı. Eşimin musallatı eşimin yapacağı işi seçip ona hangi işten, hangi bölgede ne kadar çok para kazanacağına kadar yönlendiriyordu. İşte geceleri musallat olmalar, istem dışı hareketlerde bulunmalar, her türlü saldırıya başladılar. Tabii bu e, okuma yaptıkça evin içinde, hanenin içinde bulunan gölgeler, silüetler eşime görünmeye devam ettikçe durumun vahametini öğrendik. Musallat olan o arkadaşın bizzat eve yerleştirdiği üç büyük gardiyan olduğunu, bunlardan birinin kadın olduğunu öğrendik. Okumalar sırasında bunların bir kısmı öldü. Bir kısmı Müslümanlığı seçti. Artık iyi taraftalar. Tabii bu kabilenin binlerce mensubu olan evin her yerini saran, yani bu tuhaf bir durum. Evin klozet giderlerinden tutun da e, masanın üstünde bıraktığınız yiyeceğe kadar, eve yerleştirdiğiniz resimlerdeki sürüyetlere kadar yerleşebilen değişik varlıklar. Allah böyle yaratmış bunları. Her okumada biraz daha yol aldık. Her okumada biraz daha yol aldık. Yani ama tabii bu durum e, acaba hiç mi sonuçlanmayacak, hiç mi bitmeyecek endişeleri, korkuları. E, daha sonra Volkan hocamızın bizi e, farklı bir yöne doğru e, yönlendirdiğini gördük. Bu yol da aslında bizim olmamız gereken yolmuş. Biz bunu vaktiyle tabii ki idrak edemedik. Dünyanın işlerine dalmışız. E, sosyal hayat adı altında her şeyden uzaklaşmışız. Allah'ın kelamından, kitabından, namazdan, tövbeden. Yani e, aslında bir Müslümanın yaşaması gereken hayatı yaşamadığımız için bu durum bize bir e, sınav olarak Allah tarafından yönlendirilmiş. Daha sonra biz usulca e, ibadetlerimize yöneldik, tövbelerimize yöneldik. E, bu arada bu musallat olan, e, eşime musallat olan varlığın, ifridin e, eşime aşık olduğunu, yani soydan büyüyle geliyor ama daha sonra kendisi aşık oluyor ve nikah kıyıyor. E, hocamız bize bunu söyledi. Daha sonra hocamız bu nikahı bozacağını ama benim eşimle imam nikahı kıymam gerektiğini söyledi. Dediği gibi de oldu. O nikah düştü. Biz imam nikahı kıydık.
Akabinde namazımıza başladık, tövbelerimize başladık. Süreç sürekli manevi olarak olumlu bir boyuta doğru evrilmeye başladı. Yani ve bunlar o gördükçe, yaşadıkça da aslında e, bu sınavın bize Allah tarafından verildiğini, Volkan hocamızın e, bize vesile kılındığını, onun bize açtığı yolda, onun bize yaptığı dostlukla, arkadaşlıkla farklı bir hayata evrildiğimizi gördük. Okumalar devam ettikçe, çok yoğun olduğu dönemler tabii, yani sadece nikah bozmayla bu iş bitmiyor. Asıl o zaman başlıyor diyebiliriz. Çünkü ee, bu sefer iyice saldırgan bir tavır aldı. Çünkü henüz bizim gitmemiz gereken yolu biz bitirmedik. Namazlarımızı, tövbelerimizi, Kur'an'ın bize verdiklerini hayatımıza tamamen yansıtmadan bu sürecin e, henüz kapanmadığını biz çok rahat anladık. Ama her şeye rağmen Allah yolunda bir e, cihata döndü aslında bu iş. Allah razı olsun, Volkan hocamız hiçbir zaman bizi yolda da yardımsız da bırakmadı. Tabii şimdi bu sürecin uzamasındaki bazı sebepler de eşime küçük yaşta musallat olmaları, onu yıllar yılı vesvese diye tabir ettiğimiz, kulağa fısıldama, bilinçaltına düşünme gibi yollarla uzun yıllar yönlendirerek çizdikleri bir yol var. Ve bu yolda öğrenilenlerin aslında onun, ona onların yanlış olduğunu, doğruların bu tarafta olduğunu, korkularının gereksiz olduğunu, Allah'a sığınınca her şeyin daha güzel olacağını Volkan hocamız çokça anlattı. Allah razı olsun. Bunu ona anlatırken ben bunların gerçek olduğunu gördüm. Ben bunları kendi hayatıma nüfus ettirdikçe eşimin de nüfus ettirdiğine şahit oldum. Tabii bu süreç başlarken eşimin ele geçirilmiş bedeninin çoğu zaman eşim olmadığını bilmiyordum. İlk kelime-i şehadet getirmesini istediğimde büyük aşırı bir tepki vermişti. Daha sonra kendi kendine kelime-i şehadet getirdi. Bir gün oturdu benimle Kur'an okudu. Bir gün oturdu benimle sohbetini etti. Kalktı benimle beraber abdest aldı. Beraber namaz kıldık, cemaat yaptık. Tabii bu süreçlerin tamamında Volkan hocamızın sürekli okumaları. Çünkü o okudukça rahatlayan bir beden, uzaklaşan musallatlar, kabileleri, binlercesi artık milyonlarcası her ne kadarsa. E, bunları o alandan uzaklaştırdıkça Volkan Hoca biz içeride e, ibadetlerimize yöneldik, tövbelerimize yöneldik. Onun bize açtığı, vesile olduğu o boşlukta, o güvenlikli alanda biz ibadetlerimizi yerine getirip evimizi, bedenlerimizi, auramızı, çakralarımızı koruma altına aldık.
Bu şekilde e, ilerleyen bir süreçti bizimkisi. Allah'a sığınarak, batıldan uzak durarak, ibadet ederek çok uzun bir yol kat ettik elhamdülillah. Şu an çok da iyi bir durumdayız. Ee, bizim aslında şer olarak baktığımız bir durum vardı ortada ama bunun Allah'ın bizim için verdiği bir hayra vesile olan bir şer olduğunu gördük. Normal nikahımızı da kıydık. Elhamdülillah şu an Allah bir evlat bile nasip etti bize. Dünya meşgaleleriyle dünya, yalan dünyanın güzellikleriyle kendimizi oyalarken aslında ne kadar çok şeyi kaybettiğimizi, kaçırdığımızı anladık. Bu süreçte etrafımızda, eşimizde, dostumuzda aynı sıkıntıları yaşayan birçok insanı da Volkan hocamıza e, yönlendirdik. Allah razı olsun, onlara da e, çok güzel tedavileri oldu. Çünkü Volkan hocamızın ilim tarafı, insanlarla diyalog tarafı, bir şeyleri anlatma tarafı, şart koşmadan insanları işin ilmi bilgisiyle yönlendirmeleri, bunlar çok önemli. Çünkü bu tür cin, ifrit, musallat vakalarında hastaya olan yaklaşımlar, hastanın her şeye engellenen, engellendiği durumları göz önünde bulundurarak hocalarımızın yaklaşması gerekiyor. Ee, yani biz Allah razı olsun, elhamdülillah Allah'a e, doğru bir insanla bize bu süreci sürdürttürdü. Yani verdiği sınavın yanında bize vesile kıldığı da çok da güzel bir hocamız oldu. Bu sebeple aslında biz gerçekleri görüp bu durumu atlatabildik. Elhamdülillah. Velhasıl kelam Allah hocamızı bize vesile kıldı. Önden sınavı verdi. Ardından hocamızı bize vesile kıldı. Hocamızla birlikte hem şifa bulduk elhamdülillah. Hem e, inşallah hidayete ermişizdir. Ermediysek de yolun, yolumuz o yoldur. Bunu anlamış olduk. E, bir aile kurduk. Şu an çok çok iyi durumdayız. Allah herkese doğru insanlara vesile kılıp şifalarını nasip eylesin inşallah diyorum.